Sağlık Bilimleri Enstitüsü mevcut şartlar altında uluslararası çalışmalar yürütmektedir. Bunu daha ileriki seviyeye taşıyabilmek adına da 10 Mart 2021 tarihi itibariyle Orpheus üyeliği almış bulunmaktadır. Orpheus sürecinden kısaca bahsedecek olursak, biyotip ve sağlık bilimleri alanında yürütülen doktora programlarının uygulamasının ilerletilmesi, geliştirilmesini hedefleyen bir programdır aslında. Aynı zamanda doktora programlarından mezun olan öğrencilerin yeterliliklerini artırmaya da yardımcı olacak bir programdır. Bununla birlikte Orpheus, yükseköğrenim kurumlarını içerisinde barındıran uluslararası bir organizasyondur. Orpheus etiketinin avantajlarından da bahsetmek istiyorum. Orpheus etiketi aslında bir mükemmelliyetliğin kanıtını göstermektedir bize. Bununla birlikte doktora öğrencilerinin kariyerinin geliştirilmesine katkı sunacaktır. Aynı zamanda Orpheus etiketi uluslararası tanınırlığı sağlayarak uluslararası hareketliliği de artıracaktır. Orpheus etiketinin bir diğer avantajı ise bizlere çeşitli burs imkanları sağlayacaktır ve uluslararası alanda ortak çalışmaların planlanması, ortak doktora programlarının ortaya çıkması açısından da avantaj sağlayacaktır. Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nü tercih etme sebeplerim arasında ilk olarak yenilikçi ve öğrenci merkezli bir enstitü olması yatmaktadır. Bununla birlikte enstitümüz bünyesinde lisansüstü eğitim veren hocalarımız da alanında saygın ve deneyimli hocalarımızdır. Bu da benim enstitüyü tercih etme sebeplerim arasındadır. Bir diğer sebep ise enstitümüzün bulunduğu mevcut konumu ve araştırma laboratuvarı imkanlarının da yüksek olmasıdır. İnönü Üniversitesi eğitim anlamında kendisini kanıtlamış bir üniversitedir ve eğitim kalitesi yüksek bir üniversitedir. Bununla birlikte akademik itibarıyla ve sağlık alanındaki çalışmalarıyla da yine kendini kanıtlamış bir üniversitedir. Hem lisans hem de lisansüstü öğrencisine vermiş olduğu değer sebebi de yine benim İnönü Üniversitesi'ni tercih etme sebeplerim arasındadır. İnönü Üniversitesi sosyal aktivitelerin, etkinliklerin, öğrenci kulüplerinin sıkça var olduğu bir üniversitedir. Aynı zamanda yabancı uyruklu öğrencilerimiz de çok fazla mevcuttur. Bu kişilerin kültürel etkileşimi açısından önemlidir. Aynı zamanda gelişmiş bir teknolojik altyapıya sahip olan üniversitemiz ve enstitümüz bünyesinde çok sayıda laboratuvar da barındırmaktadır ve tercih edecek öğrenciler için de bu bir avantaj sağlayacaktır. Bununla birlikte Orpheus üyeliğine başvuruda bulunan enstitümüz Uluslararası alanda da çalışmalarını artıracağını söylemek mümkündür. İyi bir akademik altyapıya sahip enstitümüzün öğrenciler tarafından tercih edilmesini gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yine İnönü Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü web sayfasını inceleyerek de detaylı bilgilere ulaşabilirler. İnönü Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü olarak sağlık bilimleri alanında çalışan öğrencileri enstitümüze bekliyoruz.